Bu dersimizde proje için gerekli izinleri nasıl ayarlarız ve ne anlama gelir, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle izinleri Flash penceresi üzerinden ayarlamak istemiyorsak manuel bölümünü seçerek bu bölümü kapatabiliriz. Bu işlemden sonra uygulamamızın Application XML dosyası üzerinden manuel olarak bizim eklememiz gerekecek. Eğer herhangi bir izne ihtiyacımız varsa bu bölümü aktif ettiğimizde artık kendimiz buradan seçeneklerle Flash'ın yazmasını sağlayabiliriz. Öncelikle birinci seçeneğimiz internet. Uygulamanızın ağ üzerinden data iletişimini uygulayabilmesi için, kullanabilmesi için mutlaka internet seçeneğini aktif etmemiz lazım. Aynı zamanda cihazınızın üzerinde test etmek istiyorsanız, yani USB kabloya bağladıktan sonra uygulamayı test aşamasını cihaz üzerinde yapmak istiyorsanız bu seçeneğin mutlaka işaretli olması gerekecek. Diğer bir seçenek Write External Storage bölümü. Bu uygulamanızın harici bir belleğe, yani bir SD karta, MMS karta yazabilmesi için, dosya oluşturabilmesi için gerekli izni verecektir. Hemen alt bölümde üçüncü seçeneğimiz olan Read Phone State. Air uygulamanız standart olarak kullanıcının mobil cihazında çalışırken kullanıcıya bir telefon çağrısı geldiğinde uygulamanızdaki tüm sesler otomatik olarak kapanır. Ve daha sonra telefon çağrısı bittikten sonra bu sesler tekrar aktif edilir. Air bunu kendisi yapar. Fakat eğer uygulamanızda böyle bir durum yok ise mutlaka bu seçeneği işaretlemeniz gerekecek. Bu seçenekten sonra tüm sesler kullanıcının telefon çağrısı sırasında kapanır. Yani pause yapılır. Daha sonra tekrar aktif edilir. Diğer bir seçenek Access Fine Location. Mobil cihazdan GPS verilerini alabilmeniz için gerekli izni sağlar. İşaretledikten sonra eğer kullanıcı uygulamanızı kurmuş ise, ki zaten izni vermiş demektir, GPS verilerini rahatlıkla Air uygulamanız üzerinden Geolocation sınıfı üzerinden rahatlıkla edinebilirsiniz. Hemen diğer alt bölüm Access Currency Location. Bu da GPS verileri değil ama Wi-Fi veya hücresel ağ üzerinden konum bilgilerini alabileceğiniz izinleri sağlar. Hemen alt bölüm kamera bölümü, yani kamera, kullanıcının ön veya arka kamerasına ulaşmak istiyorsanız uygulamanızın içerisinden bu seçeneğiniz işaretli olması gerekecek. Hemen alt bölüm Record Audio bölümü kullanıcının mikrofonuna, cihazın mikrofonuna ulaşmak için gerekli izni sağlar. Disable Keyguard veya Wake Lock bölümü. Bunlar uygulamanız çalıştığı anda kullanıcının cihazının uyku moduna geçmemesi için gerekli izinleri sağlar.
Network State uygulamanız üzerinden ağ kontrollerini, yani ağ hareketlerini kontrol edebileceğiniz izinleri sağlar. Diğeri de Wi-Fi State, yani Wi-Fi durumunu uygulamanızın içerisinden kontrol etmeniz için gerekli izinleri sağlar. Burada bir şeye dikkat etmek lazım. Kullanıcı izin verdikten sonra bütün özellikleri aktif etmenizde herhangi bir sıkıntı oluşmaz. Fakat örneğin uygulamanız kamera iznini istiyor ve kullanıcı Google Play'e girdi ve uygulamanızı aradı. Eğer kullanıcının Google Play'de aradığı cihazda kamera özelliği yoksa sizin uygulamanız bu listede görünmez. Yani kamera özelliği olmayan cihazlarda siz kamera izni istemişseniz uygulamanız listede çıkmaz. Aynı şekilde farklı özelliklerde, örneğin mikrofon yoksa kullanıcının cihazında Google Play'de arattığında sizin uygulamanız o listede olmayacaktır. Bu tip durumu da göz önünde bulundurarak izinleri işaretlemeniz doğru olacaktır.